Merhaba değerli e-Madencilik TV izleyicileri. TÜYAP 2024 Maden Türkiye Fuarı'nda FKK Güney Oto A.Ş çalışanları İrem Şahin ve Burak Akdoğan'la birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Bize kendinizi ve firmanızı tanıtabilir misiniz?
Tabii ben İrem Şahin, İnşaat Mühendisliği mezunuyum. FKK Güney Oto'da Satış Pazarlama Departmanı'nda Ahmet Altuncu ile birlikte yürütüyoruz. Bu şekilde.
Burak AKDOĞAN, jeoloji mühendisiyim. İrem Hanım, ekibimiz ve maden direktörümüz Ahmet Altuncu ile birlikte FKK Güney Oto A.Ş şirketinde satış pazarlama faaliyetlerini birlikte yürütmekteyiz.
Maden Türkiye Fuarı'na daha önce katıldınız mı? Fuarın gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, daha önce de katıldık. Uzun yıllardır katılım sağlıyoruz fuara. Fuarda müşterilerimize daha yakından iletişime geçebilmek, sosyalleşebilmek açısından faydalı buluyoruz açıkçası. Yararlı oluyor fuarlar.
Maden Türkiye Fuarı'na özel tanıtmak istediğiniz bir ürününüz var mıdır? Ürünle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki bugün biz birçok ürün üreten bir firmayız. Fakat bunlar içerisinde şu an dünyada sadece birkaç firmanın ürettiği Combine Liner ismini verdiğimiz bir ürünümüz var. Siz zaten bunun görsellerinin çekimini yaptınız. Bu ürün kauçuk ve metal sistemini ikisini bir arada barındırıyor. Büyük bir sistem, iş sağlığı güvenliğini ön planda tutuyor. İnsan öncelikli bir ürün. Ayrıca montaj demontaj konusunda süre kısaltması açısından da önem taşıyor. Bunu şimdilik sadece robotik sisteme sahip, çok büyük çapa sahip, 6-7 metre en az olmak üzere çapa sahip değirmenlerde kullanılabiliyor. Şu anda sektöre zaten liderlik ediyoruz biz kendi alanımızda. Dediğim gibi dünyada da bunu üreten birkaç firmadan birisi durumundayız.
Firmanızın önümüzdeki projeleriyle de ilgili biraz bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Tabii. Firmamızın önümüzdeki projeleriyle ilgili ben kısaca şöyle bir tanıtım yapmak isterim size. Bizim şu anda mevcutta 3 farklı üretim tesisimiz var. Samsun merkezi olmak üzere Çorum'da ve İstanbul'da da mevcut. Çorum'da yeni yatırım tesislerimiz var. Burada biz üretim kapasitemizi ciddi oranda artırmak istiyoruz. Yeni teknolojiye ayak uydurmayı planlıyoruz ki burada da yine sektöre liderlik edeceğimizi düşünüyoruz. Burada enerji alanında da ciddi yatırımlarımız var. Şu anda 3.2 megawatt kurulu, 25 megawatt da hedefte güneş enerjisi sistemimiz var. Buna ek olarak rüzgar enerjisiyle alakalı da yatırımlarımız olacak. Bunlar da birkaç yıl içerisinde tamamen hayata geçmiş olacak. Planlamamız bu şekilde. Böylece kendi üretimimizin tamamının enerjisini kendimiz karşılamış olacağız. Bunun haricinde, enerji yatırımının haricinde de dediğim gibi fabrika alanlarımızı, üretim alanlarımızı büyüterek sektörde daha iyi hizmet verebilmek için üretim kapasitemizi artırmayı planlıyoruz.
TÜYAP Maden Türkiye fuarlarının önemini nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzdeki fuarlara da katılmayı düşünüyor musunuz?
Şöyle, evet, önümüzdeki fuarlara da katılım sağlamak istiyoruz ve bunu düşünüyoruz. Önemi ise burada işbirliği içinde olduğumuz birçok firma var. Bunlarla daha yakından iletişime geçebilmiş oluyoruz. Müşterilerimize ürünlerimizi daha iyi tanıtmış olabiliyoruz. Yine aynı şekilde yeni müşterileri kazandırabiliyoruz bünyemize. Bu şekilde.
Bu fuar katılımının çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Sizlere de bu bağlamda teşekkür etmiş olalım. Fuar gerçekten çok değerli. Sektörden birçok insanı bir araya getiriyor. Burada hem iş hem sosyalleşme adına iyi bir fırsat yaratıyor bizler için. Bundan sonraki fuarlara da kesinlikle katılmayı düşünüyoruz.
FKK olarak bizlere ev sahipliği ettiğiniz için, standta bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. İşlerinizde başarılar diliyoruz.
Size teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz size.
Değerli Madencilik TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.